bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara'da doğdum. İlk ve orta öğretimimi Ankara'da tamamladım. Daha sonra üniversite eğitimim için Bursa Uludağ Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümüne geçtim. Eğitimimi tamamladıktan sonra yurt içinde ve yurt dışında çeşitli projelerde çalıştım. Ve iki bin on bir yılında da Yiğit Akü'de makine mühendisi olarak görevime başladım. Şu anda da genel müdür yardımcısı olarak görevime devam ediyorum. Aslına bakarsanız Yiğit Akü enerjinin olduğu her yerde var. Otomotivden endüstriye, savunma sanayiden bilişim teknolojilerine kadar enerjiye ihtiyaç duyduğunuz her alanda Yiğit Akü ürün ve hizmetleriyle müşterilerinin ve ihtiyaç sahiplerinin yanında yer alıyor. Aslına bakarsanız Yiğit Akü yüzden fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyor. İhracat kanalları içerisinde dünyanın her noktası var. Biz bu ihracat kanalları içerisinde ürün ve hizmetlerimizi götürürken bir taraftan da inovasyonu da beraberinde taşımayı kendimize ilke ediniyoruz. Bizim en güçlü olduğumuz pazar otomotiv pazarı. Otomotiv pazarında tabii çok bilinir, markası güçlü, ürünü müşteri tarafından takdir görmüş bir şirket olduğumuzu söyleyebilirim. Dolayısıyla müşterilerimiz bizi yurt içinde ve yurt dışında katıldığımız fuarlarla, özellikle dijital alanda, marketing alanında yaptığımız çalışmalarla ve en önemlisi de müşteri tavsiyeleriyle tanıyor. Bugün otomotivde bir aracın kaputunu açtığınızda altında Yiğit Akü'yü görmek tabii ki çok büyük bir gurur vesilesi. Bir taraftan da önemli bir reklam vesilesi. Yurt dışında gönderdiğimiz ürünlerin ve hizmetlerin tamamı müşterilerin birbirlerine anlattığı, kendi içlerinde bizim için bir satış ve pazarlama ağı kurduğu bir network haline aldı. Dolayısıyla marka o kadar güçlü ki artık yurt dışında kendi markamızla yüzden fazla ülkede rahatlıkla ürünlerimizi satabiliyor, tercih ediliyor. Benzersiz ürün ve hizmetler konusunda şirketimize bir teveccüh gösteriliyor diyebiliriz. Yurt içinde Türkiye'nin her yerindeyiz. Burası bizim ana vatanımız. Dolayısıyla şöyle bir prensibimiz var. Ülkede güçlü olmak demek, dünyada da güçlü olmak demek. Kendi ülkemizde güçlü olmayı çok önemsiyoruz. Yurt içine baktığımız zaman bütün bölgelerde yaklaşık altı bine yakın tali bayi noktasında çalışıyoruz. Önemli bir ana bayi portföyümüz var. Şirketin bu ürün ve hizmetlerine dair olan her bir birey, yani her bir bayi Yiğit Akü'nün bir parçası gibi çalışıyor. Dolayısıyla biz her noktada, Türkiye'nin her noktasında, sanayinin her noktasında Yiğit Akü'nün bayrağını hep beraber taşıyoruz. Biliyorsunuz artık rekabet çok güçlü. Yani bir ürüne veya hizmete ulaşmak parmaklarımızın ucunda, internet üzerinden veya dijital alanlardan çok hızlı karşılaştırmalar yapabiliyoruz. Dolayısıyla müşterinin önündeki ilk ürün tek ürün değil artık. Eskiden böyle değildi. İlk ürün tek ürün olabiliyordu. Peki bu alanda Yiğit Akü başarısını nasıl sağlıyor? Yiğit Akü benzerlerine kıyasla ya da birlikte benzer ürünler ürettiği diğer şirketlere kıyasla kalitesi konusunda tavizsiz bir firma. Dolayısıyla kaliteden ödün vermeyen, zamanında teslimat yapan, müşterileri için her zaman doğruyu ve en iyi amaçlayan, onlar adına düşünen bir şirket ve ürün üreten bir üretim bilgisine, altyapısına, Ar Ge altyapısına sahip olduğu için müşteriler zaman içerisinde Yiğit Akü'yü öncelikliyorlar ve biz bu sayede kendimizi benzerlerimize nazaran başka bir noktaya konumlayabiliyoruz. Şöyle anlatabiliriz. Yiğit Akü üretimini Ankara'da dört farklı fabrikasında gerçekleştiriyor. Bu dört farklı fabrika farklı alanlar için farklı ürünler üretiyor. Ve ürettiğimiz ürünleri başta Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere Rusya, Rusya pazarı, Orta Doğu, Avrupa'nın tamamı, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Güney Amerika ve Yakın Asya diyebileceğimiz Endonezya, Malezya'ya kadar ürün ve hizmetlerini gönderiyor. Burada önemli bir şey daha var. O da şu. Yiğit Akü bir taraftan Türkiye'de, Ankara'da üretimlerini gerçekleştirirken teknolojilerini de burada geliştiriyor ve büyütüyor. Yani aslında iç kaynaklarla geliştirdiğimiz, yetiştirdiğimiz insan kaynağı, teknolojik altyapıyla tüm üretimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu bize tabii çok büyük avantajlar sağlıyor. Biliyorsunuz son kullanıcılar, yani sizler her zaman yeniliği arayan, farklılıkları kovalayan ve farklılık yaratan, değer yaratan ürün ve hizmetlere yöneliyorsunuz. Bunları yapabilmek için müşterinin sesini iyi dinlemek gerekiyor. Ve eğer doğru insan kaynağına ve teknolojik altyapıya sahipseniz bu sesi çok hızlı bir şekilde ürüne çevirebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki artık hayat çok hızlı, ürünler, rekabet çok hızlı. Bu kadar hızlı rekabetin olduğu, hayatın hızlı aktığı bir yerde müşterinin sesini ne kadar hızlı ürüne ve hizmetlere dönüştürebilirseniz pazarda ve bu mecrada o kadar önemli bir yere sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla sadece üretimlerimizi değil, teknolojimizi ve insan kaynağımızı da burada yetiştiriyoruz ve geliştiriyoruz. Çok güzel bir soru. Aslında biz burada dört farklı fabrikada bin beş yüze yakın arkadaşla çalışıyoruz. Bu sadece doğrudan fabrikada çalışan arkadaşlar. Dışarıda Ar-Ge merkezlerimiz var, üniversite laboratuvarlarımız var. Aynı zamanda iş ortaklarımız var. Büyük bir değer zincirinin içerisinde yer alıyoruz. Büyük bir tedarik ağını yönetiyoruz. Dolayısıyla baktığın zaman aslında yüz binlerce insanın Yiğit Akü'yle doğrudan veya dolaylı çalıştığını söylemek çok kolay. Müşterilerimiz ürünlerini şöyle alıyor. Her şey bir siparişin oluşmasıyla başlıyor. B iki B'den çalışıyoruz. Yani online platformlar üzerinden siparişlerimizi alıyoruz. Aldığımız siparişler kullandığımız akıllı teknolojiler sayesinde doğrudan üretim planlama departmanının önüne düşüyor ve bir sıralama yapıyoruz. Buna çizelgeleme diyoruz. En kısa sürede ve en verimli şekilde ürünlerimizi oluş-, üretebilecek şekilde bir planlama düzeni alıyoruz. Bu planlama düzeni birkaç gün içerisinde gerçekleşiyor ve müşterilerimiz doluluk oranımıza göre değişen sürelerde ürünlerini teslim oluyorlar. Bir hafta içerisinde de bir ürüne ulaşmak mümkün ama sezonun içerisinde Yiğit Akü'nün gerçekten önemli bir sipariş doluluğu olduğu için dört hafta, altı hafta, sekiz haftalara varan sürelerde mümkün olabiliyor. Tabii çok uzun süredir bizimle çalışan müşterilerimiz zamanında yerlerini alıyor. İşte forecastlerini veriyor, yani sipariş öngörülerini paylaşıyor ve biz onlar için çok daha öncesinde aslında bu hazırlıkları gerçekleştirebiliyoruz. Sipariş doluluk oranımız aslına bakarsanız bizim gurur kaynağımız. Sipariş doluluk oranımız arttıkça bize olan tercihin de farkına varıyoruz. Ama en önemli şeyimiz, hani buradaki amacımız müşterilerimiz için minimum sipariş adetlerinin gerçekten çok düşük seviyelere çekildiği, ürün ve hizmetlere çok kısa sürede ve ekonomik bir şekilde ulaşabildiği bir durum yaratmak, bir süreç yaratmak. Bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz. Yiğit Akü aslına bakarsanız elli yıllık üretim ve Ar-Ge şirketi. Bizim mecramız, yani batarya üretimi söz konusu olduğunda en önemli can damarımız diyebiliriz. Ar-Ge bizim için bir tercih değil, bir zorunluluk. Çünkü biliyorsunuz ki batarya tarafındaki teknoloji çok hızlı ilerliyor. Burada ekonomik ürünler üretebilmek, enerji verimliliği yüksek ürünler üretebilmek, farklı sistemlere ve sektörlere ürünler sağlayabilmek için Ar-Ge bizim En önemli mesnet noktalarımızdan birisi. Bir taraftan baktığınızda yurt dışındaki pazarlara hızlı penetre olabilmek için, yani bu pazarlara uyum sağlayabilmek için, adapte olabilmek için de Ar-Ge önemli bir unsur. Herhangi bir pazarda herhangi bir müşterinin ihtiyacını anlayabilmek Ar-Ge'nin en önemli görevlerinden birisi. Bu ihtiyacı anladıktan sonra yeni bir ürün geliştirmek Ar-Ge'nin temel konuları arasında. Dolayısıyla bir taraftan ürünü iyileştirirken bir taraftan da bir pazarın ihtiyacını anlamak ve orada yerleşik bir düzen alabilmek için de Ar-Ge'yi kullanıyoruz. Tabii biz aynı zamanda Ar-Ge merkeziyiz. iki bin on bir yılından beri Sanayi Bakanlığı'nın desteklediği Ar-Ge merkezlerinden biriyiz. Burada çeşitli patentler, fikri haklar üretiyoruz. Az önce söylediğim gibi kendi teknolojilerimizi kendimiz üretiyor olmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Ar-Ge'ye baktığımız zaman farklı alanlarda Ar-Ge'ler yürütüyoruz. Ama bunlardan birinden bahsetmek gerekecek olursa biz tabii Türkiye'deki ilk lityum hücreyi üreten, yani bizdeki hikayesi on on beş yıllık bir süreyi kapsar. Bu süre içerisinde geliştirmiş olduğumuz, çalışmış olduğumuz birçok ürün ve yapı oldu. Bugün geldiğimiz noktada Ar-Ge'mizin büyük bir bölümünde yine bu alana harcıyoruz. Lityum bataryalar konusunda derin Ar-Ge yaptık. İyi bir tedarik zinciri kurduk. Şu an önemli bir değer zincirine sahip olduğumuzu düşünüyoruz ve artık yatırımlarla büyütmek üzere bir faaliyet içerisindeyiz. Ar-Ge, lityum tarafındaki ürünlerde kendini çok hızlı yenileyen, duruma adapte eden ve müşteriler için değer üreten bir yapı içerisinde olmak zorunda. Belki de batarya sektöründeki en çevik Ar-Ge'nin olması gerektiği alan diyebiliriz lityum bataryaları. Yiğit Akü açısından şu andaki en büyük Ar-Ge lityum tarafındaki yürüttüğümüz Ar-Ge çalışmaları ama kendi ana işimize, yani core işimize, kurşun asit bataryalar tarafında Ar-Ge'miz yine devam ediyor. Endüstriyel ürünler tarafındaki Ar-Ge'miz yine devam ediyor ve özel projelerden biri olan alkali batarya üretmek konusundaki özellikle savunma sanayi ihtiyaçlarını karşılamak konusunda derin bir Ar-Ge yürüttüğümüzü de söyleyebilirim. Aslında bizim ileri batarya teknoloji konusunda ciddi bir altyapımız var. Bu altyapı içerisinde ne var diye soracak olursanız çok büyük bir laboratuvara sahibiz. Laboratuvar bugün A'dan Z'ye hem malzeme tarafında hem yarı mamul hem de ürünler tarafındaki birçok testi, analizi gerçekleştirebilecek kabiliyete sahip. Diğer taraftan baktığımızda İleri teknolojiler içerisinde şu anda iki alanı öncelikliyor Yiğit Akü. Bunlardan bir tanesi az önce söylediğim gibi lityum. Diğeri ise e, alkali bataryalar tarafı. Özel sistemlerde vazgeçilmez bir takım spesifikasyonlara sahip. Bunlarla ilgili Ar-Ge'yi şu anda e, içerisinde bulduğumuz Ankara Organize Sanayi Bölgesi içerisinde e, ileri bataryalar teknoloji fabrikamızda yapıyoruz. Fakat gerçekleştirmiş olduğumuz Ar-Ge'nin neticesinde artık ürünler seri imalata doğru ilerliyor ve gerçekten ölçek çok ciddi büyüyor. Evet. Aslına bakarsanız iki bin yirmi dört başlangıcında hemen iki bin yirmi üçün sonunda önemli bir yatırım planıyla yola çıktık biz. Ve ilk altı ay itibariyle baktığımızda, yılın yarısı itibariyle baktığımızda planları gerçekleştirmiş olmaktan gurur duyuyoruz. Çünkü hedefimiz ilk altı ay içerisindeki bütün yatırımları gerçekleştirmek ve devam eden üç ay içerisinde dokuzuncu aya kadar yatırımların tamamının seri imalata hazır olması.
Şeyi vardı, hedefi vardı. Şu an bütün yatırımlar gerçekleşti. Bütün ekipmanlarımız sahada ve biz dokuzuncu ay itibariyle müşterilerimiz için yeni ürünleri ve hizmetleri sahaya yolluyor olacağız. Bu taraftan baktığımızda bu sene Kurşun Asit Akü tarafında A G M bataryalarda önemli bir yatırım gerçekleştirdik. A G M bataryalar özellikle lüks, lüks segment tarafında araçlarda kullanılan bataryalar, derin deşarj olarak kullanılan bataryalar, birçok sektöre hizmet eden bataryalar olduğunu söyleyebiliriz. Burada yaklaşık bir milyon adetlik bir kapasiteyi Yiğit Akü kendi öz kaynaklarıyla iki bin yirmi üç yılında start vererek devreye almış durumda. Artık devreye almanın son aşamasındayız. Otomotiv pazarının bu alandaki de yükselen, en iyi hizmeti sunan, en iyi ürünü sahaya veren şirket olmak istiyoruz. Ve iki bin yirmi dördün sonu itibariyle bu bir milyon adetlik kapasiteye erişeceğiz. iki bin yirmi beşte de bütün satış ekiplerimiz bütün dünyada yeni bir milyon adet A G M bataryamız var. Bunları sahaya, müşterilere nasıl ulaştırırız diye çabalamaya devam edecekler. Diğer tarafta lityum yatırımımız var. Lityum yatırımında biliyorsunuz aynı zamanda şirketin halka arzı gerçekleşti ve orada izahnamede belirli, e, taahhütlerimiz var. Bu taahhütlerden biri de lityum bataryalar tarafında iki gigawatt saatlik bir yatırım yapmak. Şu anda sahip olduğumuz bir altyapı var, üretimlerimiz var. Yaklaşık beş yıldır bu alanda satışlar gerçekleştiriyoruz. Fakat artık Yiğit Akü'ye olan ihtiyaç, dünyada bu pazarın hızla büyüyor olması bu andaki yatırımları da büyütüyor. Yiğit Akü bu anlamda iki bin yirmi dört yılı içerisinde az önce söylediğim gibi öncelikle fizibilite çalışmalarını tamamlayıp sonra da iki gigawatt saatlik bu yatırımı yapmak üzere harekete geçiyor olacak. Bir diğer yatırım ise savunma sanayi alanında olacak. Savunma sanayi alanında ürettiğimiz özel ürünler var. Bu özel ürünler içerisindeki kritik bir takım sistemler için gerçekleştirdiğimiz parçalar konusunda ciddi bir kapasite artışı söz konusu. Yaklaşık iki kat kapasiteye çıkıyor olacağız. Büyük bir alanı, tesisi tamamıyla şu an Yiğit Akü'nün sahip olduğu tesislerden birini buna ayırmış durumdayız. Bu yılın sonu, ilk yılında çeyreği itibariyle bu yatırımlar devam ediyor olacak ve bunun arkasından Türkiye ve Yiğit Akü dünya üzerindeki bu ürünleri üreten beş ülkeden biri haline almış olacak. Yiğit Akü de bu şirketlerden biri olacak. Bu tabii bizim satış ekiplerimizin öncelikli başarısı ama Yiğit Akü satışı, üretimi, kalitesi, Ar Ge'si, satış sonrası hizmetleri, pazarlama departmanı, insan kaynakları gibi birçok departmanın bir çatı altında bir arada sıkı çalışabildiği bir ekip. Dolayısıyla başarı gerçekten ekibin başarısı. Son yedi yıldır ihracat şampiyonluğunu elinde tutabilmek için sadece ülke içinde değil, ülke dışında da her noktada hep birlikte faaliyet gösteriyoruz. Basit bir örnek verecek olursak, müşterinin ne istediğini anlayan bir satış ekibi fabrikaya döndüğünde onu üretmesi gereken insanlara sahip olacak ve insan kaynakları işte burada çok önemli. E bir taraftan bunu geliştirecek bir ekip lazım, o Ar-Ge ekibi. Üretecek, kalitesini kontrol edecek, bu ürünü doğru şekilde pazara, markete anlatacak insanlara sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla aslında biz yedi yıldır ihracat şampiyonu olurken yedi yıldır bir arada iyi çalışan bir ekibe de sahip olduğumuzu görüyor ve anlıyoruz. Biliyorsunuz ki aslında Dünyada ürünler ve hizmetler üretilirken insanlar aynı malzemeleri kullanıyorlar. Aynı ekipmanları kullanıyorlar. Aynı metotları da kullanıyorlar belirli bir oranda. Peki her şey bu kadar aynı iken ürünleriniz ve hizmetleriniz nasıl farklılaşıyor? Bizim ürünlerimiz ve hizmetlerimiz insan kaynağımız sayesinde farklılaşıyor. Biz insan kaynağımızı kendi içimizde yetiştiriyoruz ve sahip olduğumuz insan kaynağı o kadar bilgi, beceri ve donanımını belirli bir samimiyetle ama profesyonellik ilkesi prensiplerine de uyarak içeride bir arada kullanıyor ki biz benzersiz ürün ve hizmet üretmek konusunda işte iş ortaklarımızın ya da benzer üreten şirketlerin, öyle söyleyelim, bir tık daha önünde olmayı başarabiliyoruz diyelim. Yiğit Akü bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulmuş bir şirket. elli yıllık üretim ve Ar-Ge şirketi. Üç kardeşin Anadolu'dan kalkıp gerçekten Ankara'ya, başkente gelip büyük bir azim ve gayretle başlattığı bir işi daha sonra profesyonellere teslim ederek bu noktalara kadar büyümesini, gelişmesini büyük bir azimle, bir taraftan da mutlulukla seyrettiği bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. E, halka arz olduktan sonra yönetim kurulumuz devam ediyor. Biz bir aile şirketiyiz. Halka arz olduktan sonra çok daha farklı dinamiklerle artık yönetiliyoruz. Ama öyle olmaktan da gurur duyuyoruz. Hala yönetim kurulumuzun ya da büyüklerimizin bilgi ve tecrübelerini kullanma imkanına sahibiz. Bu bizim için çok değerli. Bir taraftan da profesyonelliğin getirdiği iş disipliniyle işimizi iyi yapmaya gayret ediyoruz. Elbette şirket organize sanayi bölgesi içerisine taşındıktan sonra çok büyük avantajlar elde etti. Organize sanayi bölgesinin altyapısı, burada sahip olduğu imkanlar, belirli bir ekosistemin içerisinde bir arada çalışıyor olmak, müşterileri, rakipleri ya da komşularınızı görüp daha iyi nasıl yapabilirim diye bir istişare içerisinde olmak, karşılıklı değerlendirme içerisinde olmak bile gerçekten Yiğit Akü'yü bu noktalara taşıdı diyebiliriz. Bugün organize sanayi bölgesi içerisindeki herkes hem bizim komşumuz ama hem de bizim iş ortağımız, müşterimiz durumunda. Dolayısıyla aslında biz birbirimizin işinin de müşterisiyiz ve birbirimizi büyütüyoruz. Bu anlamda Türkiye'deki organize sanayi bölgeleri gerçekten çok büyük bir misyonu üstleniyorlar. Beraber eğitimler alabiliyoruz. Birlikte fikir alışverişinde bulunabiliyoruz. Belirli ödülleri paylaşıyoruz. Belirli alanlarda projeler gerçekleştiriyoruz. Yapmış olduğumuz iyi uygulamaları, best practice'leri paylaşıyoruz. Bu sayede biz de yapabiliriz diye cesaret buluyoruz. Ve hepimiz birbirimize aslında bir taraftan cesaret, bir taraftan da ciddi bir gelir ve ekonomi sağlıyoruz. O yüzden organize sanayi bölgeleri gerçekten hem Yiğit Akü için hem de Türkiye için çok büyük bir fırsat. İyi yönetilen organize sanayi bölgeleri ülkenin gelişimi için de çok büyük fırsatlar sunuyor diyebiliriz. Öncelikle kıran kırana ilerliyor diyebiliriz. Gerçekten biz fuarlarda özellikle oturduğumuzda tabii birçok şirkette bir arada değerlendirmelerde bulunuyoruz. Orada çalışan insanları tanıyoruz, onlar bizi tanıyorlar. Hepimiz bir güler yüze sahibiz ama bir taraftan da biliyoruz ki süreç takdir nedeni ama sonuç varlık nedeni. Dolayısıyla ayakta kalmanın, rekabet etmenin ana unsur olduğunun farkındayız. Dünya pazarlarında rekabet etmek Türkiye'deki şirketler için açıkçası gittikçe zorlaşıyor. Enflasyonun aşağıya çekilmesi konusunda büyük gayret sarf ediyoruz. Özellikle Yiğit Akü gibi şirketler, ihracatçı şirketler üretimdeki payı artırarak, yani gayri safi milli hasıladaki payları artırarak enflasyonun aşağı çekilmesi konusunda büyük bir çaba içerisindeyiz. Umuyorum ki çabalarımız sonuç bulacak. Hepimiz birlikte Bu taşın altına elimizi koyacağız ve belirli bir noktaya getireceğiz. Aynı zamanda mekanizmalarında, yani ihracat mekanizmalarında bu anlamda destek olmasını gerçekten önemsiyoruz. İhracata destek olunması birçok anlamda rekabet ortamını Türkiye'deki şirketler adına iyileştirecek ve geliştirecek. Basit bir örnek vermek gerekirse dünyadaki bazı pazarlarda Türk aküsü isteniyor. Yani biz örneğin bir akümülatör ürettiğimizde üzerine Made in Türkiye yazarak gönderiyoruz. Hatta yazmazsak almıyorlar. Özellikle Türkiye'de üretilmiş olması pazarlar için tercih nedeni. Bu kadar tercih edilen bir ürünü, Ar-Ge'yi yaratabilmişken fiyatta rekabet edememek bizi gerçekten zorluyor. İnanıyorum ki biz hep beraber üretimdeki payı artırarak, enflasyonu belli bir noktanın altına itilmesi konusunda destek üreterek ve mekanizmaların da bizi desteklemesiyle bu rekabet koşulları içerisinde çok daha iyi noktalara ulaşabileceğiz. Peki şimdi nasıl başarıyorsunuz? Durumlar böyle, realitede ne yapıyorsunuz diyecek olursanız bir kere kendi içimize döndük. Kendi içimizdeki projelere öncelik verdik ve daha verimli, daha az maliyetle, müşteriye daha az katma değer yaratan her şeyi ortadan kaldırarak ürünlerimizi olabildiği kadar sadeleştirmeye çalıştık. Yani maliyetleri sadeleştirmek bizim için artık öncelikli konulardan birisi. Çünkü kalitede tartışılmaz bir iyi halimiz var. Bugün Yiğit Akü'nün ürünlerini rakiplerinden hangisiyle kıyaslarsanız kıyaslayın, hangi markayla kıyaslarsanız kıyaslayın, kalite konusunda net rafın en üstünde yer alacak ürünlerden birisi. Dolayısıyla marketin en üst rafında yer alırken fiyatınızın da buna uygun olması ve erişilebilir olmanız gerekiyor. O yüzden Yiğit Akü kendi iç maliyetlerine, iç dinamiklerine ve kendi yapabileceklerine odaklanıyor. Biz şirket olarak şunu çok önemsiyoruz. Durum ve şart ne olursa olsun. İşte biliyorsunuz çok uzun süre dünyanın başına musallat olan bir pandemi süreci, önünde ve arkasındaki ekonomik sorunlar ve insan kaynağının erişilemez olması gibi birçok problemle biz yöneticiler son beş altı yıl içerisinde, belki on yıl içerisinde defaten sınandık. Buradan çıkardığımız sonuç şu oldu. Bir kere ülkemizdeki sanayiciler ve yöneticiler gerçekten artık çok donanımlı ve çok eğitimliler. Yani görmediğimiz şey kalmadı diyebiliriz. Peki bununla nasıl baş ediyoruz? Burada fark ettik ki değiştiremeyeceğimiz dinamiklerle savaşmak ve onlarla şikayet etmek yerine kendi dinamiklerimizi, kendi iç yapımızı iyileştirmek, sadeleştirmek ve müşteri için en iyisini yapabilmeye odaklanmak bizi başarılı kılıyor. Ve bunu yapabilmeyi bu süreç içerisinde öğrendik. Şimdi öğrendiklerimizle hayata devam ediyoruz. Biliyoruz ki kısa süre içerisinde bahsettiğim diğer mekanizmaların iyileşmesi ve gelişmesiyle beraber bizim bu öğrendiklerimiz Türkiye'yi, yani ülkemizi, sanayimizi ve Yiğit Akü'yü bulunduğu konumdan çok daha iyi bir noktaya taşıyacak. Bunun için de azimle çalışmaya devam ediyoruz. Aslına bakarsanız artık sürdürülebilirlik biliyorsunuz şirketler için şey, en üstteki değerlendirme kriterlerinden birisi. Şirketimizin faaliyetleri aslına bakarsanız her zaman bir sürdürülebilirlik prensibiyle yönetildi. Fakat kavram hem dünyada hem de Türkiye'de kendini hissettirmeye başladıktan sonra artık bu faaliyetleri toplayıp bir çatı altında yönetmeyi gerektiriyor.
Yiğit Akü baktığımızda aslında kadın istihdamından ürün ve hizmetlerinin kullandığı doğal kaynak tüketimine kadar bütün alanlarda faaliyetler yürütüyordu. Bu yürütmüş olduğu faaliyetleri artık sürdürülebilirlik çatısı altında sizlerle paylaşacak. Şu anda şirketimizin halka arzıyla beraber artık sürdürülebilirlik konusunda yeni bir master plan hazırlıyoruz. Bu master plan çerçevesinde yapmış olduğumuz bütün faaliyetleri, çalışmaları ve en önemlisi yapabileceklerimizi derleyip toplayıp bunları etkin bir şekilde yürütmeye devam edeceğiz. Biz üretmiş olduğumuz ürünlerde doğal kaynak tüketimini minimize etmeyi, çalışan haklarını korumayı, kadın istihdamını önceliklendirmeyi ve herkes için eşit ve erişilebilir ürün ve hizmetler üretmeyi sürdürülebilirlik perspektifiyle gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu anlamdaki çalışmalarımızı emin olun bir yıl içerisinde farklı raporlarla sizlerle, kamuoyuyla paylaşıyor olacağız. E, tabii az önce söylediğim gibi elli yıllık bir şirketin elde ettiği birikimlerinin sonucu bu. Bu tip faaliyetleri bir günde karar verip bir günde gerçekleştiremiyorsunuz. Yiğit Akü'nün belki de bu kadar hızlı olmasının sebeplerinden birisi de bu elli yıllık birikimi gerçekten kendi bünyesinde iyi yönetiyor olması ve sürdürülebilirliğe gerçekten önem veriyor olması. Aslında Yiğit Akü enerji tarafında, özellikle ileri teknoloji enerjiler tarafında belirli alanlara odaklanıyor. Bunlardan birisi elektrikli araçlar. Elektrikli araçları biz kendi içimizde düşük hız ve yüksek hız olarak ikiye ayırıyoruz. Düşük hız elektrikli araçlar konusunda Yiğit Akü şu anda ürünler üretiyor ve bunları müşterileriyle buluşturuyor. Yüksek hız dediğimiz zaman işte biliyorsunuz hani hepimizin bildiği önemli elektrikli araç üreticileri var. İşte Türkiye'ye gelmeye çalışan ya da Türkiye'ye gelen elektrikli araç üreticileri de var. Biz tamamı için gerçekleştirmiş olduğumuz yatırımlar kapsamında ürün ve hizmetler üretmek üzere Ar-Ge'ler gerçekleştireceğiz. Ve onların da Türkiye'den bu ürünleri temin etme noktasında önemli bir e, tedarikçisi olmak niyetindeyiz. Tabii ki bu birdenbire olacak bir şey değil. Zaman istiyor. Bu zaman içerisinde otomotiv üreticileriyle de sıkı çalışmak gerekiyor. Yiğit Akü otomotiv üreticileriyle co-designer, yani eş tasarımcı olarak çalışıyor. Şu an Türkiye'deki otomotiv üreticilerin tamamının eş tasarımcısı Yiğit Akü. Bu şu anlama geliyor. Herhangi bir araç çıkacağı zaman bunun bataryası konusunda ortak faaliyetler yürütüyoruz. Ortak Ar-Ge yapıyoruz ve işte dört yıllık araç gelişim sürecinin tamamında aslında işin içerisinde yer alıyoruz. Ve ürün çıktığında, yani araç çıktığında bataryası da Yiğit Akü olarak çıkıyor. Şimdi elektrikli araç üreticileri de Türkiye'ye geldikçe biz onlara da, da bu eş tasarımcı kabiliyetimizi kullanarak belirli faaliyetler yürüteceğiz. Bu faaliyetlerin neticesinde de ümit ediyorum ki Yiğit Akü bu araçlar içinde ürün ve hizmetler vermeye başlayacak. Yiğit Akü bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulmuş, üç kardeşin Anadolu'dan Ankara'ya gelmesiyle faaliyetlerine başlamış elli yıllık üretim ve Ar-Ge şirketi. Şirketimiz bin beş yüze yakın çalışanıyla Ankara'daki dört farklı üretim üssünde üretimlerini gerçekleştiriyor. Otomotiv pazarının ana oyuncularından birisi. Yüzden fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyor Ürün ve hizmetlerini her noktada müşteriler için en iyi fiyat, en hızlı teslimat ve en kaliteli ürün prensibiyle onlara ulaştırmaya gayret ediyor. Bir taraftan baktığımız zaman Yiğit Akü Ar-Ge tarafında ciddi çalışmalara sahip. iki bin on bir yılından beri sahip olduğu bir Ar-Ge merkezi var. Patentleri var, kendine ait fikri hakları var. Bütün üretim teknolojisini, üretim altyapısını, insan kaynağını kendi içinde yetiştiriyor ve geliştiriyor. Bugün otomotiv pazarının ana oyuncularından biri olmakla kalmıyor. Endüstriyel pazarın güçlü oyuncularından birisi. Savunma sanayinin en önemli tedarikçilerinden birisi. Türk ordusunun en kritik alt yüklenicilerinden birisi. Bütün bu faaliyetlerini gerçekleştirirken Türkiye'de ithalatın önlenmesi ve teknolojilerin geliştirilmesi alanında sanayiye ve Türkiye ekonomisine önemli katkılar sunmakla ilgili bir perspektifi ve vizyonu var. Bu vizyonu gerçekleştirmek üzere yapmış olduğu çalışmalar neticesinde son yedi yıldır Türkiye'nin ihracat şampiyonu, kendi alanında ihracat şampiyonu. Markalarıyla dünyanın her yerinde bilinen Yiğit Akü yeni markalar üretmek, yeni ürünler üretmek ve en önemlisi de Ar-Ge'siyle sektördeki lider şirketler arasında olmak konusunda büyük bir de vizyona sahip. Lokalden ulusala, oradan globale çok hızlı çıkabilmesinde birlikte çalıştığı iş ortaklarının, yani müşterilerinin, tedarikçilerinin ve çalışanlarının çok büyük bir katkısı ve payı var. Hedeflediğimiz yeni noktalara ulaşabilmek de yine onların katkısı ve gayretiyle olacak. Bu, bir, bu büyük ailenin parçası olduğu için biz herkese teşekkür ediyoruz. Ve inanıyoruz ki hep birlikte Yiğit Akü'yü önümüzdeki yıllarda da dünya arenasında lider şirketler arasında görmeye devam edeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.